Kamer Genç'in mezarı başındaki görüntüleri var. Çok konuşulan, çok tartışılan. İsterseniz e, bu görüntülerden ve gelen tepkilerden bahsedelim. Buyurun.
Şimdi tabii izleyenlerimiz, dinleyenlerimiz diyecek ki ya nasıl görüntüler? Hani tepki çekiyor ama nasıl görüntüler ki bunlar tepki çekiyorlar? Bakın ya şöyle anlatayım. Ee, bizim dinimizde bazı şeylerin komple yasak olduğu, bazı şeylerin de yani hem yasaktır ama bir de insanın kendi e, karakteri vardır. Yani bazı şey yapamazsın yani. Hani elin gitmez. Bazı şeyleri bazı yerde konuşamazsın. Bazı yerlerde bazı hareketleri yapamazsın. Hani bir kültürün izin vermez, inancın izin vermez, yani karakterin izin vermez. Ee, bazı yerler böyle bizim için dokunulmazdır. Mesela bunlardan bir tanesi kabristanlardır. Yani biz ki kabristanlara girerken e, selam veren bir peygamberin ümmetiyiz. Oradaki daha öncesinde hayatını kaybetmiş olan e, insanlara selam veren, onların ruhlarına selam veren, onların ruhlarına dua eden bir peygamberin ümmetiyiz. Şimdi e, bakıyorsunuz C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Kamer Genç'in mezarı başında alkol kadehiyle görüntüleri ortaya çıktı. Yani kabristanda alkol kadehiyle görüntüleri ortaya çıktı. Şimdi bununla alakalı tabii ki e, gerek toplumdan, gerek AK Parti cephesinden çeşitli açıklamalar var, çeşitli tepkiler var. Mesela onlardan bir tanesi dün bizim de yayınımıza konuk olan AK Parti Genel Başkan Yardımcılarından Hasan Basri Yalçın'dı. Hasan Basri Yalçın Özel'i sert sözlerle eleştirdi. İnsan düşmanının mezarında böyle bir şey yapmaz ifadesini kullandı Hasan Basri Yalçın. E, dün saatler on yediyi gösterdiğinde e, haber koordinatörümüz İbrahim Güneş'in konuydu Yalçın. E, Özgür Özel'in Türk toplumunun değerleriyle uyuşmayan davranışlar sergilediğini söyledi. Yani bence e, sadece Türk toplumunun değerleriyle değil, e, dünya üzerindeki pek çok toplumun değerleriyle uyuşmayan bir davranıştır bu. Ya bütün dinlerde, bakın nereden bakarsanız bakın, bütün dinlerde, bütün toplumlarda, bütün kültürlerde genel anlamıyla sosyal hayat içerisinde saygısızlık ifade edebilecek bir şeyin bir kabristanda, bir mezarlıkta yapılmasına hiçbir yerde hoş gözle bakmazlar. Bunun adı ne modernliktir, bunun adı ne başka bir şeydir. Ya açıklayamazsınız da yani. Neyle açıklayacaksınız? Nasıl bir savunma yapacaksınız? Ya kabristanda elinde alkol kadehiyle durmanın nasıl bir açıklaması olabilir?
Evet.
Şimdi dünden beri sosyal medyada tabii bununla alakalı bir dizi paylaşım yapılıyor. Mesela yapay zeka ile işte koymuşlar, Özgür Özel'i koymuşlar. Eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu koymuşlar, Mansur Yavaş'ı koymuşlar. Böyle dalga konusu da olursunuz.
Evet. Peki. Çok teşekkür ediyoruz Mustafa Daştan.